Muğla Büyükşehir Belediyesi kentte ulaşımı daha güvenli ve konforlu hale getirmek için yatırımlarını sürdürüyor. Bu kapsamda yapılan protokolle 16 milyon 60 bin TL yatırımla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü bağlantı yolu ve Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi A Kapı girişinde düzenleme çalışmaları başlatıldı. Fen İşleri Dairesi'nden şehir plancısı Gül Caner, güvenli ulaşım için çalışmaların hız kesmeden süreceğini belirtti.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı'nda şehir plancısı olarak görevliyim. İsmim Gül Caner. Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak 16 milyon 60 bin liralık yatırımla Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi A Kapı girişinde ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü bağlantı yolunun çalışmalarına başlamış bulunmaktayız. Bu çalışmalar kapsamında üniversite A Kapı girişinde şerit genişletme, kaldırım imalatı ve kavşak düzenlemesi çalışmalarımız yapılmaktadır. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü bağlantı yolunda da projelendirme işlemi ve hafriyat çalışmalarımız devam etmektedir. Çalışmalarımızın devamında üniversite A kapısında 500 ton plant mix temel serim tabakası, reglaj, zemin düzenlemesi ve bordür imalatımız tamamlanmış bulunmaktadır. Akabinde de alanda parke kaplama imalatlarımız ve sonrasında da asfalt dökümümüz tamamlanacaktır. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü bağlantı yolunda da parke imalatımız, istinat duvarımız ve yol çalışmalarımız devam edecek. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın diğer kurumlarla olan işbirliğimize verdiği önem doğrultusunda halkımızın daha güvenli ve konforlu bir ulaşım sağlaması adına çalışmalarımıza hız kesmeden devam edeceğiz.